Televizyon dünyasının en görkemli buluşmalarından biri olan 77. Emmy Ödülleri, Los Angeles'ta düzenlenen ihtişamlı bir törenle sahiplerini buldu. Gecede öne çıkan yapımlar arasında Adolescence, The Pitt ve The Studio vardı. Netflix imzalı Adolescence, hem en iyi mini dizi hem de en iyi mini dizi yönetmeni ödüllerini alarak büyük bir zafer elde etti. Dizinin kadrosunda yer alan genç oyuncu Owen Cooper, yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanarak Emmy tarihinde ödül alan en genç erkek oyuncu unvanını elde etti.
Drama dalında ipi göğüsleyen yapım, HBO Max dizisi The Pitt oldu. En iyi drama dizisi ödülünün yanı sıra en iyi erkek oyuncu ödülü de bu diziye gitti. Katherine LaNasa ise The Pitt'teki başhemşire Dana Evans rolüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazanarak dikkatleri üzerine çekti. Komedi dalında Apple TV Plus yapımı The Studio hem en iyi komedi dizisi hem de senaryo ve yönetmen ödüllerini topladı. Seth Rogen hem başrol performansıyla hem de senarist ve yönetmen olarak adını gecenin en parlak isimleri arasına yazdırdı.
Geceye damgasını vuran diğer büyük başarı ise Stephen Graham'ın oldu. Hem en iyi erkek oyuncu ödülünü alarak hem de ortak yazarlığını yaptığı senaryonun ödüle uzanmasıyla toplam 3 kez sahneye çıkan Graham, törende alkışların odak noktası haline geldi.
Ancak her ödül töreninde olduğu gibi bu gecede büyük hayal kırıklıkları vardı. Onlarca adaylıkla öne çıkan The White Lotus tek bir ödül dahi kazanamayarak sıfır çekti. Geçmiş yıllarda 16 Emmy kazanan dizinin bu yıl 23 adaylığı bulunmasına rağmen sonuç değişmedi. Aynı şekilde usta oyuncu Kathy Bates de beklentilerin aksine eli boş döndü. CBS yapımı Matlock'taki rolüyle favoriler arasında gösterilen Bates, bu yıl drama dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü Severance dizisindeki etkileyici performansıyla Britt Lower'a kaptırdı.
Komedi dalında ise geceye renk katan isim Jeff Hiller oldu. Somebody Somewhere dizisiyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alan Hiller, içten konuşmasıyla salondan büyük alkış topladı. Mini dizi kategorisinde merakla beklenen erkek oyuncu ödülünde ise Colin Farrell'ın şansı yaver gitmedi. The Penguin'deki performansıyla övgü toplayan Farrell, ödülü Adolescence'ın yaratıcısı ve başrol oyuncusu Stephen Graham'a bıraktı.
Böylece 77. Emmy ödülleri bir yandan favorilerin gücünü tescilledi, diğer yandan da sürpriz sonuçlarla unutulmaz anlara sahne oldu. Televizyon endüstrisinin en iddialı projeleri arasında kıyasıya bir rekabet yaşandı. Büyük kazananlar sahneye defalarca çıktı, bazı yapımlar ise dev adaylık sayılarına rağmen eli boş döndü. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.